İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız çok iyiyim. Karantinada dördüncü haftamız. Evdeyim. Ee, kısa bir vaktim oldu, sizinle video çekmek istedim. Ee, malum hepimiz e, evdeyiz. Karantina dönemini atlatmaya çalışıyoruz. Her şey çok iyi gidiyor. Aslında bir yandan da bu güzel bir şey oldu. Ee, eşlerimizi, ailemizi daha yakından tanıma fırsatı bulduk. Siz de benim gibi düşündüğünüzden kesinlikle eminim. Ee, bu durumu e, sabırla atlatacağımızı düşünüyorum. Dua ederek atlatacağımızı düşünüyorum. Evde kalmak da o kadar kötü bir şey değil. Şahsen ben çok memnunum. Ee, evde bütün işleri eşim yapıyor. Akşama kadar yatıyorum ben. Hiçbir şey elimi sürmüyorum. Hiçbir şey. Bulaşık, çamaşır, paspas, hiçbirine akşama kadar yatıyorum yani. Hatta şu an eşim içeride meyve tabağı hazırlıyor. Meyve tabağı hazırlıyor derken yani tabağı hazırlıyor. Meyveleri ben hazırlamıştım. Tabii ki hayat müşterek, paylaşmak lazım. Meyveleri ben soydum. İyi bir güzel yıkadım ilk önce. Kabuklarını soydum. Ee, çerez tabağı falan hazırladım. O sadece tabakları hazırlıyor. Şu an sehpada e, oturmak üzere beni bekliyordur. beş dakika sigara içmeye geldim. Size de kısa bir video çekeyim dedim. E, bence bu anın tadını çıkartın. E, fazla abartmaya da gerek yok. E, kendinize dikkat edin. Allah'a emanet edin. Dualarınızı e, Allah'a emanet olun. Dualarınızı eksik etmeyin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.